Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. Oy, bulutlar yarime selam söyleyin. Kavuşma günümüz yakınmış deyin. Felek yardan ırak koyduysa bizi, gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. Gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Tarih yeniden canlanıyor. Sivas Zanaatkarlar Çarşısı, Anadolu'dan gelen ahilik geleneğine istinaden kaybolmaya yüz tutmuş meslek gruplarının içerisinde yer aldığı çarşı eski hikayelere tanıklık etmeye devam ediyor. Dükkanlarda eski döneme ait fırıncı, nalbant, kaşıkçı, sandıkçı, gümüşçü, kalaycı gibi birçok eski unutulmaya yüz tutmuş meslek gruplarının da içerisinde yer aldığı bir yaşam alanı, atmosferi oluşturuluyor. Ve bu sayede geçmişten günümüze kadar unutulmaya yüz tutulmuş meslek gruplarına karşı vatandaşların ilgisini ve geleceğe, geçmişe sahip çıkma duygusunu pekişmesi için dizayn edilmiş bir alan diyebiliriz burası için. Yalnız buraya bir dipnot eklemek istiyorum. Buradaki Zanaatkarlar Çarşısı'ndaki esnaflardan şöyle bir şikayet bize dile getirdi. Biz de bunu size aktarmak istedik. Belediye başkanı ve şu anki kültür müdürünün gelmemesinden kaynaklı biraz daha şikayetçiler. Burayı daha çok gelip görülmesi gerektiği kanaatinde zanaatkarlar da. Bu konuda da bir talep olduğunu dile getirmek istedim.
Bunu da sorabilirsiniz.
Hocam burası ne kadar senedir var? Ne kadar süre oldu açılalı?
Dün Müzeler Haftası'nın tam bir sene oldu. Geçen sene Müzeler Haftası'nda açılışı yapıldı.
Salih Ayhan döneminde mi açıldı?
Salih Ayhan, Vali Salih Ayhan yaptırdı burayı.
Bura kime ait işletmesi şeyi?
İdare.
İl Özel İdaresi'ne.
Özel İdare.
O zaman valiliğin projesi miydi?
Evet.
Peki burada kaç tane esnaf bulunuyor?
Burada 45 dükkan var. 14'ü esnaf, bıçakçı, tesbihçi, doğal taşla tesbih yapan, saraç var. Onun hiç örneği yok.
Hı hı.
Ben kıl testereyle oyma yapıyorum. Bir de bir arkadaşımız var. O da tesbih falan oyuyor. Baston oyması yapıyor. Hepsi de zanaatkar belgesi olan Kültür Bakanlığı'ndan usta esnaflar. Yani daha doğrusu nesli tükenmiş olanların burada mumyası var müzeler. O müzelerde Önüne gelindiğinde sensörlü çalışıyor o mumyalar.
Hı hı.
Mesela çekiç çakan çekiç çakıyor.
Hı hı.
Bakır döven bakır dövüyor. Nalbant at nalı çakıyor.
Onlar bal mumundan değil mi?
Bal mumundan evet.
Şu anda biz yandan da hani çekimi dışarıdan yaptık. Normalde şeylere.
Onlar açılmıyor zaten.
Hı hı.
Kapalı. İşte Vali Bey bir ay daha kalaydı onların hepsini çalıştırırdı. Şimdiki de deprem geldi. Bilmem ne oldu derken yani adam ilgilenemedi.
Hı hı.
Yeni yeni bakılıyor işte, bir şeyler olacak inşallah.
Peki halkın ilgisi nasıl buraya? Gelen çok oluyor mu?
Hala duyulmuş değil. Karşı müzeler şeye girmiş durumda broşürlere.
Hı hı.
Onlara gelen dolayısıyla burayı da görmüş oluyor. Geliyorlar.
Hı, yani
Aslında bunlar da broşüre basılacak işte.
yeni tanınıyor o zaman.
Yeni, yeni, yeni tamam. Bir sene, tam bir sene oldu bugün.
Hı hı. Peki burada yaşadığınız sıkıntı, sorun var mı? Yani şu sorunumuz çözülsün dediğiniz.
Sorun tanıtılması.
Hı hı.
Kültür Müdürlüğü'nün, özel idarenin,
Kültür müdürü nasıl? Kültür müdürünün ilgisi nasıl?
Kültür Müdürlüğü'nü daha henüz görmedik burada.
İşte ben
Belediye başkanını görmedik burada.
Kadir Hoca'yı bilirdim. Kadir Pürlü eski kültür müdürünü her yerde görürdük.
O çok eski.
İşte
Çok eski diyeyim. O olsa belki. O çünkü girişkendi.
hı hı,
Öğretmenlikten geçme, iyi tanıyorum da geçmişini.
hı hı.
Bayağı da kaldı. Yalnız yeni gelen daha görmedik. Belediye başkanımızı görmedik henüz burada.
Yani bir senede ikisi de gelmedi.
İkisi de gelmedi. Siyasilerin hiçbiri gelmedi, milletvekillerinin.
Hı hı.
Açılışta dahi yoklardı. Bunu özellikle haber yaptım.
Tamam, o özellikle zaten.
Vali Bey'in yaptığı şeye burayı yedirmedi kimseye.
Hı hı.
Güzel bir sanat eseri olmuştu. Türkiye'de tek.
Yeni vali geldi mi?
Yeni vali geldi tabii. 2-3 sefer geldi.
Hı hı.
Eşi misafirlerini alıp alıp geliyor.
Hı hı. Doktor hanım.
Doktor hanım evet. Onun ilgisi büyük. Eşi, dostu dışarıdan gelen misafirlerini alıp hemen direkt buraya geliyor.
Hı hı.
Gezdirip götürüyor. Vali Bey 2-3 sefer geldi.
Hı hı.
<coughs> O sıkıntılara rağmen geldi geçti. Yani buraya girdi içeriye. Ben ona hatta niye yapmıştım, resmini koymuştum. Onu takdim ettim kendine.
Hı hı. Onun dışında basından gelen var mı? Dış basından, iç basından.
Dış basından yok. Sadece görüntü olarak bizim TV'den geldiler.
Hı hı.
İHA'dan geldiler. Bu da bizim isteğimiz doğrultusunda.
Yani siz çağırdınız, onlar geldi.
Yani haber verdik en azından adam ne bilsin burada.
Hı hı.
Buranın kendi iç medyanın ilgisi yok. Üniversite öğrencilerinin basın yayın okulunda okuyanların gelip çekim yapıp kendi radyolarında veya televizyonları var mı bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da yayınlamak için.
Birkaç kere. İşte ondan sonra biraz ilgi gelmeye başladı.
Hı hı.
Yani üniversiteler aslında biliyorsunuz şehirle köprü olacak ki bir şeyler olsun.
Tabii yani şu anda mesela biz de tesadüfen gördük burayı.
Salih Bey bak yani Salih Bey mesela üniversite rektörüyle görüştü. Organize sanayiye öğrencileri götürdü.
Hı hı.
Maaşla hem çalışsın, görsün, bedenen hem öğrensin hem okusun. Hem açlığını çıkarıyordu. Yani bunu rektörün uğraşması gerekirken vali zorladı.
Hı hı.
Daha nasıl diyeyim? Daha sorunumuz işte ilginin olmaması. Mesela Hamidiye her seferinde reklamı yapılıyor, bilmem nesi yapılıyor.
Hı hı.
Ya burayı da beraber kat. Orada buraya bağlı çünkü.
Tabii yani sonuçta hepsi aynı kültüre.
Sonuçta. Oranın reklamını yaparken buranın da yap. Sizler yapın diyorlar bize. Ya biz zanaatkarız burada. Yani ticari, hayır yok yaptıralım da ticari olarak bakmadık ki biz buraya.
Yani burayı bırakıp dışarıda ne reklam yapacağım?
Boş kalmasın.
Hı hı.
15 trilyon yatırım yapılmış buraya. Ben mobilya fabrikam var.
Hı hı.
Ben inşaat mezunuyum. Türk Ocakları Başkanlığı yaptım. Türk Ocaklarını da biliyorsunuz böyle şeylere ilgi duyan ve tanıtan bir kuruluş.
Hı hı.
Sırf onun için geldim. Yoksa benim buraya ihtiyacım yok, bir şeyim yok. O koca fabrikayı bıraktım. Telefonla idare ediyorum. Ve zamanımın çoğunu burada geçiriyorum.
Hı hı.
Sabah 8.30'da geliyorum. Haftada ya bir sefer gidiyorum oraya ya iki sefer. O da kendime malzeme lazım olursa dükkanda çekmeye, kesmeye.
Hı hı.
Başka hiçbir şey yok.
Teşekkürler hocam.
Yani burayı canlandırmanın yolu belediyenin bir kere el atması lazım.
Hem belediyenin hem de diğer kültür müdürlüğünün.
Milli Eğitim ondan daha duyarlı.
Hı hı.
Öğrencileri getiriyor hocalar, öğretmenler, okul öncesi çocukları getiriyorlar, gezdiriyorlar. Müze, yukarıdaki müzede mesela kurs görüyoruz. Kurs veriliyor orada. Ben yakma kursuna gittim, öğrendim orada mesela.
Hı hı.
Oymayla yakmayı birleştirdim, yaptım. Değişik bir şey olsun diye. Yani belediyenin kültür müdürlüğü var. En azından onların bir ilgi göstermesi lazım o kurumun. Başkanımızı da görmedik ki.
Yani en çok yani kültür müdürlüğünün ve belediyenin zaten etkisi var.
Tabii şimdi bura kültürle ilgiliyse yani illa kendine bağlı olması şart değil. Sen bir kültür müdürüsün.
Tabii şu anda bir de şey geldi. Hızlı tren başladı Sivas'a seferler.
Bak ilgi orada daha büyük. Hemen soruyoruz hızlı trenden mi geldiniz diyor.
İşte yani şu anda mesela buranın tanıtımı tam olsa Ankara'ya 2,5 saat mesafesi var artık Sivas'ın.
Tabii. Yani aynen.
Gelir gider insanlar.
Aşağıya geliyorlar. Orada duyunca buraya çıkıyorlar. Yoksa buraya ne getiren var ne götüren var onları. En azından trende broşürleri de alsınlar.
Yani yapılabilir.
Ayın sonuna kadar bedava. Verin içeri, girişte şeye Turnikelerin önüne koysalar adam trene binerken alır bir tane, Sivas'ta ne varmış?
Hı hı.
Gelene kadar inceler, 2,5 saatini geçirir.
Ya şu anda zaten yurt dışından gelenler var. Avrupa'dan gelen gurbetçimiz çok fazla.
Tabii tabii.
Gezecek yer bilmiyorlar.
Aynen.
Onun dışında terminallerde yine tanıtım yapılabilir.
İşte broşürleri oralara koymaları lazım.
Tren garında yapılabilir, üniversitede yapılabilir. Alanımız çok geniş aslında.
Üniversite, evet. Üniversite öğrencileri geliyor, duyan geliyor. Artık hemen de duyuluyor zaten, biliyorsunuz öğrenciler.
Hı hı. Öğrenciler biraz daha o konularda aktif oluyor.
Evet. Yani buranın tanıtılması, Türkiye'de tek olması özelliği.
Buranın gezmesi ücretsiz bu arada.
Bura açık hava müzesi.
Açık evet.
Evet, ücretsiz, diğerleri ücretli.
Yani hı hı.
Ama bura ücretsiz. Çayını içer, yemeğini yer.
Hı hı.
Her türlü şeyleri var yani, imkanları. Askeriyenin yakın olması dışarıya tanıtılıyor. Yemin törenine gelen aileler görüyor.
Aynen.
Askeriye hemen 200 metre yukarıda.
Hı hı. Eski Numune Hastanesi mühitinde altında bölge olarak.
Aynen. Sanat Okulu'nun karşısı.
Burası Mevlana Mahallesi olarak mı geçiyor?
Mevlana Caddesi olarak geçiyor.
Mevlana Caddesi üzerinde. Yerinizde inşallah anlatırız hocam.
Yani sizin gibi işte böyle şeylere ilgi duyan, önem veren kişilerin, şahısların sayesinde tanınacak. Başka dediğim gibi kültür müdürünün daha yüzünü görmedik burada.
Hı hı.
Belediye başkanının yüzünü görmedik burada. Ya sen belediye başkanısın. Seçim oluyorsa gitsin partisi yapsın. Sen rozetini şuraya bırak da biraz da ilgilen yani. Ne vardı belki de ben görmedim bile. Nerede görecek? Biz görmedik ki. Benim hiç gelmemezliğim yok.
Gelmediyse nerede görecek?
Bu Saraç'la ben sabah 8.30, akşam 7 gidiyoruz. Diğer esnaf arkadaşların aşağıda da dükkanları var.
Hı hı.
Mecburen onlar ev geçindiriyor. Oraya da gidip geliyorlar. Bazen açıyorlar, bazen kapatıyorlar. Ama genelde açık. Diğerleri müze zaten. Buranın sensörlü ışıklandırma olsa vatandaş önüne geldiğinde yansa içini görür. Çift cam olduğu için resim de çekemiyor.
Aynen.
Yansıyor.
Hem çekemiyoruz hem de aynı dediğiniz gibi o hareketleri mesela göremiyoruz biz.
Tabii. Onlar faaliyete geçse ki duyan merak ediyor. Biz burada anlatıyoruz. Duyan geliyor, böyle böyleymiş diyor. Diyoruz daha tam faaliyete geçmedi diyoruz.
Hı hı.
Yani kötülemek de istemiyoruz. Nasıl da söyleyeceğiz ama bir sene.
İşte bir sene olmuş ama bir senede geçmeyen faaliyeti yani yapılmış bir de.
Yalnız tam teslim alınmamış galiba. Geçici kabulle teslim edilmiş.
Hı hı.
Onun için onu bekliyorlar herhalde. Eksiklikleri giderilecek diye. Haziran'daymış galiba. Onu öğrendik sadece.
Mayıs, Haziran'da bir ay kalmış. Ya bir aydan düştü o zaman.
Evet. Haziran'dan sonra artık yapılmıyorsa, ilgi görmüyorsa ben gerekli yerlere çıkacağım.
Hı hı.
Burada aynı zamanda ben esnafın temsilcisi seçtiler.
Hı hı.
Gidip genel müdüre söyleyeceğim. Oralıklı olmazsa valiye çıkacağım.
Yani ne gerekiyorsa yapmak gerekiyor.
İlgili yerlere genel, gerekirse meclise kadar gönderirim yani. Giderim ben.
Teşekkürler hocam. Dile getirmek istediğiniz başka bir şey var mı?
Başka işte sizlerden Allah razı olsun, sizin gibi duyarlı insanların bu konulara eğilmesi belki onları da harekete geçirir.
Hı hı.
Ben sayfalarına yazıyorum, hiç dinmiyor adam. Ya burada ne var? Şuraya kadar esnaf ziyareti yapıyorlardı. Şuradaki büfeye kadar geldi. Önünde oturup çay içtiğini gördüm.
Hı hı.
Aşağıya gidiyordum. Belki oraya gelir diye geri geldim. Burayı açtım. Bir de gezdireyim diye.
Ama gelen olmadı.
Ama ne geldi ne bir şey. Oraya kadar gelir de şuraya gel ya, merak eder insan ya. Sen bu şehrin belediye başkanısın. Bir sene sonra seçim olacak. Yüzünü görsün.
Evet.
Sadece belediye başkan vekili geldi.
Hı hı.
Bayağı da gezerek gitti.
Yani yardımcısı geldi, kendisi henüz uğramadı.
Evet.
Teşekkürler hocam. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum.
Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar?
Merhabalar, ismim Dilek Yağmur. Sıla Kafe ve Ev Yemeklerinin 13 yıllık işletmecisiyim. Buraya nasıl geldiğimi sorarsanız, tabii 25 metrekare bir dükkandan şu anda 380 metrekare bir dükkanda devam ediyorum. Yaklaşık 13 yıldır hizmet veriyoruz. Kafe ve ev yemekleri olarak veriyoruz. Ev yemeklerinde süreklilik arz eden işte mantı, içli köfte, mumbar gibi yöreseller çalışıyorum. Ve bunu da birçok kanalda temsil ettim. Sivas'ı temsil eden 7 tane programa katıldım. Ve en son işte Yatıya Misafirim Var Kanal D'de birinci oldum.
Ve Sivas'ın bütün kültürünü, örfünü, adetini yansıttığımı düşünüyorum. Fakat yetkililerden gereken ilgiyi görmediğini düşünüyorum. Çünkü Sivas'ı birinci yapmak aslında benimle birlikte tüm Sivaslılara bir armağandı, hediyeydi. Yurt dışından hala ziyaretçilerim geliyor. Halen işte yazanlar, çizenler. Çünkü sosyal medyada çok aktif kullanıyorum. Sosyal medyada da varım. Devam ediyoruz. Devam etmeye çalışıyoruz. Fakat bir şikayetim var aslında. Şikayetim ne diye sorarsanız, işte üniversitenin orada yapılan, konuşlandırılan yeni bir yaşam şekli, yeni bir akım Sivas'ın içini maalesef boşalttı ve biz esnaf olarak gerçekten zor durumdayız. Esnaf olarak sıkıntıdayız. Zaten pandemi bizi bir vurdu. Pandemiden sonra, yani pandemide en büyük darbeyi kafeler gördü. Kafe ve yemekçiler gördü. Niye? Çünkü kapalıydık. Daha sonrasında tam düzeldik, tamam şöyle dedik, işte piyasa düzenleri, piyasanın işte doların fırlaması, piyasada bütün Türk lirasının değişimi bizi aşağı çekti. Müşteri portföyümüzü bozdu. Onun üzerine tam hadi dedik bu sene toparlanacağız. Ne oldu? Bu sefer de depremle yüz yüze geldik, deprem gerçeğiyle.
Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleket.